Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şey lazım.
Açtım.
Vana lazım buraya.
Yüzlü bir yere açtım. Öldüm lan. Yüzlü yerlerde de hep tuzak muzak var. Anlamadım ki.
Oğlum kaldıracaktım amına koyayım. Neyse.
Nereye geldim?
Kanka al hadi al.
Lan bu ne? Kanka ne yap? Lan oğlum kaldırsana beni ya.
Dur dur şunu.
Çok güçlü bir tane balta çıktı. Çok güçlü bir tane balta çıktı. iki yüz yirmi bir gelişmemiş hala.
Tea break over.
Bana da bir beyzbol sopası çıktı ha.
Kanka kaç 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 kaç.
Ya sikeceğim anasını. Amına koyayım.
Öldüm ben de.
Ben kurtuldum.
Kurtuldum. Bir tane tek atan zombi var. Şuna vur.
Nerede o?
Nasıl bir işte bir takım.
Less of the drama, darling.
Çocuğu. Nelerle uğraşıyoruz amına koyayım ya.
Kanka
Siktir boktan mallarla uğraşıyoruz amına koyayım ya.
aldım sana baltayı.
Aldım aldım.
Bu ne lan? Vana mı bu?
Hmm, şu vanayı toplamam lazım benim. Şuraya su alsana ya.
Kanka su yok ki.
Ya bir saniye bir şey.
Sanırım burası tamam ya. Ben her şeyi aldım oradan. Sen aldın mı? Oğlum bu ne ya? Orta çağ baltası lan.
Hı? Orta çağ baltası mı? O ne lan?
Şuna bak.
Uy. Oğlum beni, bana bu çıktı.
Aa o kötü. O kaç hasarı var? Bende vardı ondan.
iki yüz yirmi kanka, iki yüz yirmi bir bu.
iki yüz yirmi bir mi? Aa, o zaman benim de gelen değilmiş. Aa molotof var.
Ha, mermi geçirmiş. Boş boş sıkma.
Molotov, Molotov buldum.
Harbi mi? Dur lan ben de aldım.
Hmm.
Şu molotof al ya. Sikerim ben bunu. Bu silah bok gibi ya. Dur. Molotof. Ananı sikeyim. Mal gibi sıktım yanlışlıkla ya. Dur tabanca mermisi yapabiliyorum değil mi şu an? Dur. Ee, üretme yeri neredeydi lan? Ay sıçayım ya. Şu an var ya gram. Ee, şu an bayağı güçlendik bu arada. O piç.
Nereden gidiyoruz ya?
O piçi öldürmemiz lazım. Dur. Heh.
Şu yukarıdaki elektrik şeyini alman lazım.
Ha şu piç.
Oğlum kan sakın aşağı atlama. Sakın aşağı atlama.
Şu piçleri öldürmemiz lazım hacı.
Sakın aşağı atlama. Lan çok zehirli aşağısı. Hadi o elektrik şeyini lazım bu arada. Breaker var ya. Onu öldürdü o basit iş. Şunu ben bir şuraya atayım da.
Oğlum nereye gideceğiz?
Niye ölmüyor lan bu?
Dur bakayım bir şey deneyeceğim ama.
Ben yanarak öldüm. Ne kodum ne oldu? Patlattı yanındaki varili ya.
Dur kaldırayım seni bekle.
Allah ya. Ya.
Ananı s- Envanter doluyor. Dur. Sikiyat. Bu sikiyat. yüz altmış üç lira at artık. Hiç boka yaramaz. Ananı sikeyim o kılıç yapmasaydım ya. Neyse. O kılıç yapmam biraz bağlı koydu ama yapacak bir şey neyse.
Breaker lazım.
Ne lazım?
Breaker var ya kapıyı kapıya koyduğum akü, aküye benzeyen bir şey.
Şuraya şuradan gideceğiz bir yer var mı?
Nerede lan o böyle?
Ha, belki lazımmış. Aha buldum oğlum. Yok akü.
Akü kanka.
Yok aküymüş amına koyayım. <laughs>
Gel gel.
Ya amına.
Abi oğlum.
Oğlum anasını.
Oğlum sen niye alev açtın tekrar? <laughs> Hazırsın ya.
Amına kodumun oğlu.
Alev.
Ölmüyor hiç.
Öldürdüm.
Ya oğlum anan. Yeter amına koyayım ya. Sabahtan beri uğraşıyorum şu ya.
Oh, oh, Mum, what's this?
Aslında sıçtım.
Alaka fucking zap.
Bu ne lan?
This ain't Fatberg.
Yarraydık ha. Buradan çok büyük bir şey çıkacak amına koyayım.
Period.
Sana söyleyeyim. Çok büyük bir şey çıkacak buradan.
Kanka. Korkmaya başladım.
Ne korkacaksın oğlum, ben varım burada ya.
Daha çok korkutuyor.
Uh, uh-oh.
Yarraydık.
Fuck. That went right through me. Oh, man, stop it.
Şu an büyük.
Fuck. The place is crawling. Bloated motherfuckers.
Kaçın diyor lan. Kaçalım o zaman.
There's no end to them.
Cehenneme mi düştük? Buranın amına koyayım. Oy, balta iki vuruşta öldürüyor. Oo, çok iyi lan. Silahtan daha iyi amına koyayım.
Oğlum arkana baktım bir daha amına koyayım korkudan.
Kanka sakın aşağı düşme burada. Ne katıyor lan full basınca?
Sikeyim az daha aşağı düştüm.
Oy atlarken bir.
Hello?
Neredesin lan gelsene.
This is Doctor Reed. Are you receiving? This is Doctor Reed.
Oo mermi falan var lan. Oy köpek gibi mermi aldı.
Rubes! Rubes! The sewers is bursting with zombies. They've all been drawn to this, this growing mass of meat. Dissolving the bodies didn't kill it. The missing biomass. That's why it didn't add up. What missing biomass? Doesn't matter now. You need to get out of there. Already on it. Ciao, Rubes. I'll be in touch.
Öldün mü oğlum?
Kanka sen neredesin?
Zarar verme diyor lan. Ne? Oğlum felaket.
Workbench var orada gel hadi.
Kanka felaket silah modları geldi amına koyayım.
İki, üç.
Kanka bakıma araç kutusu diyor lan. Bak şuraya bak gel. Oy.
Balta aşırı güçlendi. Balta var ya.
Ya silah tozu yok amanı sikeceğim ya. Deli oldum ha. Neyse şu. Neydi lan o? Şu şeye güçlendirelim biraz ya. iki yüz beş oldu.
Kanka iki yüz altmış, iki yüz altmış iki vuruyor. Her şeyden daha güçlü şu an onun balta.
Güçlendirme az zarar verme.
iki yüz altmış iki ne amına koyayım ya.
Hani benimki de iki yüz altmış iki oldu.
Şu an tek atıyor olması lazım.
Şunu güçlendirebilir miyim sen?
Adam bir vuruyordu. Adam bir canı çalıyordu. Tek atmış lazım.
Sniper var mı? Sniper var mı ya buradan? Sniper'ı.
Abi bir dakika ben biraz tabanca vermek istiyorum.
Oğlum ne oluyor amına koyayım? Ne yaşıyoruz ya?
Gel gel.
Hacı bu silah var ya beş dört dört bin vuruyor oğlum. Silah amına koyayım. Ananı sikeyim.
Nereden gidiyor?
Onunu satayım seni o. Seni o sa samuray kılıcı geldi. Samuray kılıcı geldi. Ananı sikeyim, samuray kılıcı geldi.
Nereden lan?
Refuge fuse yeri açtım. Samuray kılıcı geldi. Ananı sikeyim, samuray kılıcı geldi.
Dur ben de gidiyorum.
Kaç vuruyor lan? Kaç vuruyor? Dur kaç vuruyor? Kaç vuruyor? Ananın amına iki yüz yirmi vuruyor. üç yüz on ben hali.
Onu sen ee, iki yüz yetmiş tane yaparsın.
Üf. Dur sikerim ben şunu. Şu sadece mermi basmak istiyorum. Ya mermi de basamıyorum. Amına koyacağım ya. Güçlendir sadece madem. Oğlum. Hacı bu en az üç, dört yüz falan vurur herhalde. İşte tamam diğer
Yok lan dört yüz bin iki yüz bin.
dört yüz değil pardon iki yüz otuz. üç yüz falan vurur bu. Gel bak burada gel. Bak bak sen de gelecek.
Bana şey verdi yine kazma verdi lan.
<laughs> İyi iyi. Vallahi çok hoşuma gitti bu arada silah. Bir saniye. Siktir boktan şeyleri kullanalım abi şimdi. Şu iki yüz altmış dokuzu al abi buraya. yüz doksanı. Tamam seni kullanacağım abi. yüz yetmiş beş gel buraya. Tamam. Bundan sonra yüz doksan abi. Bundan sonra iki yüz yetmiş sekiz. Tamam. Şimdi şu...
Oy, onu satayım. Bana verdiği şeyi görsen var ya.
Daha açmadın değil mi sen? Şimdi açtın ama ne verdi?
Ben daha yeni açtım. Gel tipini göstereyim sana.
<laughs> Direkt verdi.
Yine orta çağ şeyi verdi lan bana.
<laughs>
Kanka şu kılıca bak. Sam şövalye kılıcı amına koyayım.
Oo. Sen benimkini gördün mü? Bak.
Kanka bu benim favorim şu an.
Bak.
Sende samuray, bende de şu kara şövalye, şövalye şeyi var. Al şu da çok fena ya. Baksana.
Az sağ tık, sağ tık, sağ tık yapıp fırlatsana bir.
Kaplandı amına koyayım.
Nerede, at bakayım az.
Göremiyorum ama bak burada.
Aa ben, ben alamıyorum.
Evet.
<laughs> Allah alsam alacaktım biliyor.
Hı.
<laughs> Yapacaktım o götü de neyse. Haydi.
Neyse şunu bir geliştirelim o zaman ya.
Şu an gelişmiyor ya. Ben de ya ben o parçaları ben satmayacaktım. Mal gibi sattım.
Nasıl gelişmiyor lan? Gelişiyor onlar.
Yok gelişiyor gelişiyor. Dur bakayım bir daha deneyeceğim. Ben yeni parça buldum ya. Belki gelişir amına koyayım. Keşke. Ya Huda mı eksik ya? Huda atabilsem var ya yapacağım da. Hadi Huda mı eksik? Huda var mı sende?
Burada şey kullanmadığın silahları hurdaya çevirebiliyorsun.
Kullanmadığım silahları orada çevirebiliyorum. Çok güzel tamam.
E, F üçe basılı tut.
Tamam bu siktiğin salağını at.
Oğlum buna ne oldu? Bunun tipi mipi değişti. Orta çağ kılıcıydı. Ben başka bir şey... Sana bir şey söyleyeyim mi? Baltayla aynı hasarda şu anda. Hadi hangisi daha iyi?
Ben bunu alevli yapacağım. Bir tane daha hurda lazım. Aa dur. Sadece bir tane daha hurda lazım. Bunu da bir tane halledeceğim dur. Neyi vereyim? Şu siktiğimin çapasını ver ya. Zaten bir boka yaramıyor mu? Ananı sikeyim. Muazzam mal gibi şey yapıyordum lan. Dur.
Hı.
Selo. iki yüz altmış iki oldu. Ama sana söyleyeyim mi? Çok felaket bir şey benzedi amına bu. Şu muştayı biraz basalım abi. Muşta. Muşta gariban kaldı amına koyayım. Muşta da yüz otuz üç oldu lan. Tamam, artık sıra bunda hocam. Tamam, şöyle yapacağız. Ee, şunu şu gelecek. Şu salağa artık gönder. Artı iki yüzün altındaki şeyleri atıyorum, satıyorum abi. iki yüzün altında silah
Paraya dön, para varsa paraya dönder bu arada onlar.
silah hariç, silah hariç iki yüzün altındaki her şeyi satıyorum artık.
Sen şu an hurdaya döndürüyorsun. Bir de paraya döndürmesi var onun.
Tamam, parayı döndürüyorum işte.
Burada parayı döndüremiyorum. Adama satmam lazım para için.
Dur şunu güçlendireyim lan.
Samuray versus Şövalye.
Hacı. Şuna baksana ne hale geldi amına koyayım. Şuna bak Selo. Selo şuna bak Selo.
Hı. Hı.
Çok güzel oldu. Haydi gidelim. Kaç dakika oldu? on dokuz dakika. Biraz boş boş oldu ama yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar çok heyecanlı. Şu silah olayları çok heyecanlı.
Hadi gidelim.
Kesin köprü çökecek.
Hmm.
Okay, Jay. This is just a stroll in the park. Yeah. Straight across. <laughs>
Koş.
Not look down. Uh. Oh. I am still mountain. Lake! There's no... Not a ripple.
Koşsana ya. Niye koş?
Lan
Here you are. I've been looking for you.
Jolly good.
bu ne amına koyayım?
Uh, do I know you?
Know me more than you realize.
Abi bu kostüm ne alaka? Kanalizasyon içinde.
Look, let's do the introductions of this, uh...
Sanki düğüne gidiyor ama.
Ah!
Do you feel that
Ne lan?
Uh,
Karının kostümü diyorum.
pulsing in your marrow?
uh,
Kadının kostümü.
Like a promise.
uh. Hey? How, how the hell did they get there? Oh! Oh! Oh, I, I'm going to Santa Monica. Right? I'm leaving through that door. Don't make me go through you.
Ne oluyor lan? Zombi olduk kanka. Ne oldu?
Sen neredesin?
Yanındayım yanında.
Oy. Ben de çok iyi. Hmm. Keşke sürekli zombi olsak.
Oh, shit.
Yeni skill açıldı bu arada.
This ain't right.
Hmm.
It's just this place. Get outside, fresh air.
Öfke moduymuş lan bu.
Aa bu ne lan?
Öfke moduymuş kanka bu.
Zombilerin kanını mı üstüne sürüyor?
Hmm. Öfke moduymuş lan bu, çok iyi. Şimdi en boktan silahlar hangisi? Şunu buraya koyayım. Bundan sonra bunu buraya. Tamam.
Oy.
Göreyim mi?
Ne yapıyorsun oğlum?
Benim kullandığım şeyi görüyor musun sen?
Hmm.
<laughs> Sikim bir şey amına koyayım.
Fısık fısık saplıyor amına koyayım.
Çıt çıt alayım amına koyayım.
Fısık fısık saplıyor.
Out of the valley of death.
Mermi yok mu ya mermi?
Daylight.
Oh gün ışığı be harbiden
Oh, thank you.
Yeni işi harbiden.
amına koyayım. Vallahi gün ışığı amına koyayım. Yeter amına koyayım. Dışarı, dışarı özledim amına.
Çıkalım şuradan ya.
Civilization. Nearly there.
Amına koyayım. Lan ne oluyor?
Olsun abi. Medkit de var bu. Workbench var burada yine. Aa dur. Silahları bırakalım. Şunu bırak, şunu bırak. Şunu bırak. Hepsini bunları sadece satmak için yanına tamam. Hadi daha için kalmadı. Hepsini satacağım.
Bir de kapıyı kapatıyor ya üzerime. Terbiyesiz.
Yok ben kendi otomatik kapandı.
Kaç dakika oldu lan video? Video yirmi altı dakika, tamam. Oğlum harbi otura otura götüm ağrıdı amına koyayım. Ama oyun çok sarıyor şu an ya.
İstiyorsan son videomuz olsun. Yarın devam edelim.
Fark etmiyor bana.
Okay.
Bana fark etmiyor, sana söylüyorum.
Oh, things are looking up.
Tamam, benim de uykum sabah oldu çünkü.
Hiç sabah olmuş amına koyayım. Sabaha kadar oynuyor oğlum bu oyunu amına. Çok sarıyor çünkü.
Başka oyun olsa oynamam.
Ha bu bittiğinde ne yapacağız acaba amına koyayım ya?
Yine başka bir map'e mi geldik? Oğlum kaç tane map var bu map? Sahil map'indeyiz ha. Denize gidiyoruz şu an.
Not funny. Same as the hotel.
Bir deniz yüzü görelim ama koyayım.
This must be near the end of an evac route.
Bıktım ya. Kanalizasyon, otel, motel. Hep kapalı yerleri. Burası sakin. Oy, Venice Beach.
Ananı sikeyim, orası çok güzelmiş lan.
Venice. Shit.
Neyse buradan devam ederiz ya kanka.
That's south of Santa Monica, right?
Aynen buradan devam ederiz kanka. Arkadaşlar e, bizi için teşekkür ederiz.
Tamam.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Ha bir şey demek istiyor mu?
Ee, güzel oyundu vallahi. Çok sardı bugün. İlk başlarda çok zorlandık ama
Buradan evet şu an şu silahlar sayesinde biraz götümüz rahatladı yani.
şu an çok güçlü silahlarımız var arkadaşlar. Hmm.
Şu silah da Selman'da yok.
Adamda A W P var adamda.
Bu silah ben Selman'da olsa. Bende A W P var, Selman'da yok ama.
<laughs> Neyse.
İyi arkadaşlar.
Ha, bu arada M yirmi dörde benziyor.
Right now, I feel safer on foot anyway.
M dört, M dört biraz. Dur uzaktan bir tane bir tane vurayım da böyle bitsin dur. Nerede var lan? Bak şimdi şunu ipneyi vuracağım ben şimdi size izle bak. Vuruyorum lan harbi. Uy. Baba öldürdüm ikisini de ha. Hadi arkadaşlar bay bay.